A R E N T V'den hepinize merhabalar. Günün öne çıkan üç önemli gelişmesini sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Başlıklarımız şu şekilde. E, kent uzlaşısıyla seçilen Ahmet Özer e, bugün bir sürpriz e, görüşme gerçekleştirdi. M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti ve bu ziyaret sonrası e, çözüm süreciyle ilgili e, dikkat çeken açıklamalarda bulundu. O detayları sizlere aktaracağım. İkinci haberimiz de değerli dostlar, e, Fenerbahçe ve Stuttgart maçında Deniz Undav'a saldıran İsmail Yüksek'in ve çarpıcı iddialara ilişkin Deniz Undav'a bir soru soruldu. E, Deniz Undav o soruya öyle bir yanıt verdi. Gerçekten takdir edilecek bir yanıt verdi değerli dostlar. Özellikle o maçta e, kendisine saldıran İsmail Yüksek'in o maçtan sarı kart e, almak için yaptığı iddiaları dolaşıyor ve o iddialar Deniz Undav'a soruldu. Deniz Undav e, gerçekten takdir edilecek bir yanıt verdi. Onun ayrıntılarını da sizlere aktaracağım. Son haberimiz de Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani e, bugün e, bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı bir etkinlikte yaptı. Etkinlik de M S D'nin onuncu yıl kuruluş e, yıl dönümü etkinliği ve bu etkinlikte e, özellikle Şam yönetimiyle son zamanlarda görüşmelerin kesildiği iddiaları e, sürerken Mazlum Abdi'den konulara ilişkin dikkat çeken açıklamalar var. O açıklamaları sizlerle paylaşacağım. E, şimdi ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz Ahmet Özer e, bugün e, M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. E, kent uzlaşısı ile Esenyurt Belediye Başkanı seçildikten sonra tutuklanan ve yerine kayyum atanan Ahmet Özer, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüştü. M H P Genel Merkezi'nde gerçekleşen görüşmenin ardından Ahmet Özer yazılı bir açıklama yaptı. Einstein e, karşılaştığımız sorunları, o sorunları yarattığımız e, düşünce düzleminde e, kalarak e, çözemezsiniz der. Yıllar içinde ön yargı, ezberler ve korkularla beslenen süreç ancak samimi, kararlı ve özverili bir tutumla e, aşılabilir. Bu anlamda Sayın Bahçeli'ye barış sürecine özverili ve samimi katkıları için teşekkürlerimi sundum. Daha e, birçok zorluğun üstesinden gelmek ve umutları boşa çıkarmamak için herkese ve her kesime büyük görevler düşüyor. Bizlerin de bu e, tarihi süreçte üzerimize düşeni yapacağımızı belirttim. Barış sürecine e, doğrudan ve dolaylı katkı sağlayacak hususlar ve e, çelişkiler üzerine derin bir sohbetimiz oldu.
Toplumsal barışın kalıcı hale gelmesi için e, kimsenin dışlanmaması ve özellikle bu süreçte C H P'ye yapılan kuşatmanın son bulması e, önemine değindim. Yargıya olan güvenin artırılmasının e, işin e, mihenk noktası olduğu, bunun barış sürecinin güven bulması için gerekli olduğu, e, güven artırıcı adımlara ihtiyaç olduğuna e, değindim. Yargılamaların cezalandırılmaya dönüşmemesi gerektiği, tutuksuz yargılama ile bir yumuşamaya ihtiyaç olduğunu, kayyum rejimine son verilmesi, A Y M ve A İ H M kararlarının uygulanmasının sürece olacak katkısını vurguladım. Zira e, günümüzde yargıya olan güvenin azalması ülkemiz demokrasisine ve barış sürecine zarar verdiğini e, verdiği aşikardır. Şimdi kutuplaşmayı e, geride bırakıp kucaklaşma zamanıdır. Bunu mutlaka başarmalı ve yakaladığımız bu fırsat hiçbir koşulda heba edilmemelidir. Zira bu fırsat sadece Türkiye, e, Türkiye'nin iç barışı için değil, aynı zamanda bölge barışı için de büyük bir öneme sahiptir. Türkiye bu e, sorunu demokrasi içinde çözmeli, eşit temelde barış içinde bir arada yaşamayı e, perçinlemeli açıklamasını yapmış e, Ahmet Özer değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Ahmet Özer'in Bahçeli görüşmesi sonrası açıklaması bu şekildeydi. Şimdi Deniz Undav'la ilgili habere geçelim. E, gerçekten de önemli iddialar var. E, müthiş iddialar var değerli dostlar. Öyle kirli iddialar ki özellikle Fenerbahçe Stuttgart maçında e, Deniz Undav'a saldırması nedeniyle e, oldukça gündem olmuştu İsmail Yüksek. İşte o saldırının nedenlerinden biri de bu maçtan sarı kart alması gerektiği ve bu yasa dışı bahis e, operasyonuyla ilgili bir konu olduğu iddiaları ortalıkta dolaşıyor. İşte o iddialar Deniz Undav'a soruldu. Deniz Undav e, gerçekten soruya verdiği yanıtta e, bir kez daha takdir topladı diyebilirim değerli dostlar. Şimdi e, Deniz Undav'ın o soruya verdiği yanıtı sizlerle e, paylaşmak için, e, istiyorum. Stuttgart'ın yıldızı gazetecinin Türkiye'deki bahis olayları kapsamında tutuklanan e, Mert Hakan e, Yandaş'ın Fenerbahçe ile oynadığı maçta İsmail Yüksek'in sarı kart göreceğine dair iddia oynadığı öne sürüldü. Bu durum e, sana tuhaf geldi mi sorusuna şöyle yanıt veriyor Deniz Undav. Açıkçası masumiyet kari, e, karinesine inanıyorum. E, bunu bilerek yaptığını düşünmüyorum. Çünkü maç oldukça gergin geçti. O pozisyonda ikimiz de olayın içindeydik. Ardından e, sarı kart görmesi de gayet normaldi ama e, bilerek yaptığını düşünmüyorum ve çok da bu işe karışmak istemiyorum diyor E, Deniz Undav. Deniz gerçekten de değerli dostlar e, karakterli olduğunu bir daha ortaya koydu. E, çok basit bir şekilde ve gerçekten de şu anda gündem o konu olduğu için İsmail Yüksek'i yerin dibine de sokabilirdi. E, ama Deniz Undav bunu yapmadı ve özellikle dikkat edin, orada bir kelime kullanıyor, açıkçası masumiyet karinesine inanıyorum diyor. Teşekkürler Deniz diyorum ve son haberimize geçelim değerli dostlar. Ee, son haberimiz de Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani'nin e, açıklamaları değerli dostlar. Mazlum Kobani'nin açıklamalarını sizlerle paylaşacağım. Önemli açıklamalar, özellikle son dönemlerde e, Suriye'de ve e, daha doğrusu Rojava ve Şam yönetimi arasındaki on Mart mutabakatı uygulanacak mı, görüşmeler sürüyor mu, sürmüyor mu tartışmaları e, gölgesinde bu açıklama önemli. O açıklamanın e, başlıklarını sizlere aktaracağım değerli dostlar. Daha birçok haber sitesinde yok ama sizler için hazırladığım bazı başlıklar var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Mazlum Abdi, Mazlum Kobani Demokratik Suriye Meclisi e, D S M'nin kuruluş yıl dönümünde konuştu ve Mazlum Abdi e, özellikle e, yıl sonunda halkımıza güzel haberler vermek için on Mart mutabakatı için e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz ifadelerini kullandı. Baas rejiminin düşüşünün birinci yıl dönümünde Suriye halkını tebrik ediyorum. Rejim uzun bir mücadelenin e, sonucunda yıkıldı. on Mart Anlaşması yeni Suriye'nin temeli olmalıdır. S D G ve askeri güçler olarak on Mart Anlaşması'na bağlıyız. Özellikle askeri ve güvenlik alanlarında ilerleme kaydettik. Komşu ülkeler artık askeri gibi e, eskisi gibi bize düşman değil. Onlar da e, de, onlarda da değişimler var diyor Mazlum e, Kobani değerli dostlar. Özellikle askeri ve güvenlik alanlarda ilerleme kaydettik. İdari alanlarda e, başta olmak üzere başka birçok konu üzerinde çalışmalar sürüyor. Heseke, Deir Ezor ve Raka ile ilgili konular bulunmaktadır diyor. Bu şehirler yerinden yönetim, yani ademi merkeziyetçilik esasına göre kendilerini yönetmeliler. Tüm e, bileşenler yeni Suriye'de haklarını almalıdır. Suriyeli bileşenlerin hakları on Mart Anlaşması'nın bir parçasıdır. Nefret söylemi ve mezhepçilikle mücadele edilmelidir. Suriye ordusunda entegrasyonumuz kurumlarımızda değişiklikler gerektiren yeni bir aşamadır. D S M son on yıl boyunca büyük bir mücadele verdi. D S M'nin yeni Suriye'nin inşasında büyük bir rolü olacaktır. D S M, S D G'nin siyasi çatısını oluşturduğu için yeni Suriye'de önemli bir rol oynayacaktır. Rejimin düşmesi yeni Suriye'nin inşası için atılan bir adımdı ifadelerini kullanıyor. Ee, Suriye Demokratik Güçleri'nin Genel Komutanı Mazlum Kobani bugün yaptığı açıklamada değerli dostlar.
Evet değerli dostlar, geldik bir video haberimizin daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.